Tamam. Bak müdür dedi. Tamam. Hadi gel sıraya gidelim şimdi. Heh, gel.
Ama ağlamayacağız. Ben sürpriz yaptım sana, sürprizler yaptım. Bak şimdi.
Gel bir konuşalım. Gel konuşalım. Biz konuşalım gel. Az bir gel. Gel ikimiz konuşalım gel. Gel. Dur annesi sen şurada dur. Bir dakika bak. Bak anne orada dursun gel. Bir dakika anne orada dur. Sen burada dur. Bak bak.
Bekleyeceğim, seni bekleyeceğim.
Muhammed. Gel.
Ben burada gitmeyeceğim oğlum, gitmeyeceğim, eve gitmeyeyim, bekleyeceğim.
Annesi sakın gitme. Tamam mı?
Annem burada bekleyin. Beklesin. Gitmeyecek. Seni bekleyecek. Gider miyim? Emine'ye sen de gör diyorsun yani.
Evet. El sallayın, el sallayın. Hadi gelin. Şimdi sırayla mesafe.
Bekliyor dışarıda. Çık. Babanı çık işte, babanı göreceksin.
Bas bas gelecek o. Sen bas.
Çok yaklaşmayalım. Çok yaklaşmayalım.
Güzelce şöyle. Aferin, aferin. Geç. Evet, orada sıranızı olun, ben geleceğim. Aferin. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Benim adım Emine Pekşen. Sizinle tanışacağız. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Çok mu az mı?
Çok, çok.
Bak Eticin burada. Eticinin karşısına oturacaksın. Ne dediğini ben birazdan açıklayacağım. Buraya oturacaksın.
Okulunu sevdin mi?
Hı hı.
İlk defa mı geliyorsun? Peki neden maske takıyorsun?
Koronavirüs var.
Peki nasıl korunmamız gerekiyor koronavirüsten biliyor musun?
Maskemizi takmamız gerekiyor. Elimize kolonya sıkmamız gerekiyor. Ve dışarı çıkmamız gerekiyor. Korona olduğu için. Ellerimizi yıkamak için. Ellerimizi yıkamalıyız. Çıkmamız gerekiyor. Dışarı çıkmamız gerekiyor. Kolonya sıkmamız gerekiyor.
Peki okulunu sevdin mi?
Sevdim. Okulum çok iyi. Güzel çünkü koronavirüs var. Ellerimizi köpüklü kolonyalarımız gerekiyor.